Evet arkadaşlar, Fiat Panda Cross kullanıyoruz. Gerçekten kullanmayı çok sevdiğim bir araç. Burada güzel göstergeleri, gördüğünüz gibi elektronik aksam, radyoları, telefon. Burada gördüğünüz gibi özellikleri buradan değiştirebilirsiniz. Bayağı fonksiyonları var. Otomatik camlar. Ve burada bir City Mode var gördüğünüz gibi. City Mode ne işe yarıyor? Buna bastığın zaman direksiyon kuş gibi oluyor. Kaldırdığın zaman ise biraz daha direksiyon sertleşiyor uzun yollarda kullanırken. Yani bunu iptal etmek için tekrar basıyorsunuz ve kısa mesafelerde güzel manevralar yapabilirsiniz. Ayrıca start stop düğmesi çok güzel bir özellik. Kliması zaten harika çalışıyor. Otomatik camlar, 5 vites ve vites kolunun yukarıda olması da çok rahatlık veriyor yani. Ve çok güzel bir esprisi de şu. Kendinden telefon tutucusu var. Yani çok eğlenceli bir araç. Zaten adı Cross olduğu için böyle bir arazi aracı duruşu var. Kompakt oturuş. Yani dışarıdan ufak gibi gözükse de gerçekten kısa ve uzun yolda çok rahat. Arazide de çok rahat gidiyorsunuz. Malzeme işçilik. Gayet iri bir adam olmama rağmen çok keyifli bir şekilde yolculuk yapabiliyorum. Çok farklı paketleri var tabii bunun. Hibritleri var vesaire. 4x4, 2x4'leri falan var. Ama bir motor, bir Panda Cross şöyle güzel kırmızı renkte oldu mu gerçekten şehir içinde çok rahat edersiniz. Park sıkıntıları minimum derecede oluyor. Ve eğlenceli bir şekilde takılabilirsiniz yani gördüğünüz gibi.